bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na Sayın Kemal Bektaş beni yönetici olarak önerdi ve İstanbul Federasyonu'nda göreve başladım. bin dokuz yüz seksen yılından itibaren de Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'nda e, görev yapıyorum. Şu anda konfederasyonda e, mevcut yönetim kurulu içerisinde benden uzun görev yapan yok. Sayın Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı olduğu dönemde kendisini ziyaret ettiğimizde İmar Daire Başkanı'nı çağırdı. İmar Daire Başkanı biraz e, zorluk çıkartmak e, düşüncesindeydi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, e, oğlum dedi bunun idamı nedir dedi ve hemen telefona sarıldı Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Yusuf Tülün'e. Ben dedi çocukları size gönderiyorum, bunları yasal çerçevede halledin dedi. Biz de projemizi onaylattık. Hırsların ve intikam duygularının nasıl gelindiyse öyle gider mantığını gençlere aşılamak lazım. Bırakın o gençlerin yolu açık. Siz arkalarında durmayın. Bir insan e, emek vermezse, bir insan hizmet üretmezse hizmet ettiği süre kadar, ürettiği iş kadar görevde kalıyor. Hizmet üretirsen oturursun, hizmet üretmezsen gidersin. Bizim de hizmet süremiz dolduğunda biz de gideceğiz kardeşim. Evet, Burası hiç kimsenin çocuklarına rızık götürdüğü bir yer değil. Burası hizmet etme yeri. Burada rütbe yok. Burada iltifat yok. Burada sadece hizmet var. Gençlere hizmet var. Konfederasyon olarak e, Tek Rumeli T V Mehmet Çelik'le spor programını zannediyorum ödüllendireceğiz. Teşekkür, Teşekkür ediyorum. Sporun ana ruhu dostluk. Hiç kimse buradan e, bir şey beklemesin. Hiç kimse sporu sıçrama tahtası olarak kullanmasın. Sporun tek bir felsefesi var, hizmettir. Kimse bu düsturdan ayrılmasın diyorum. Bütün kulüplerimize, bütün yöneticilerimize, teknik adamlarımıza, hakemlerimize başarılar diliyorum. Sizlere de yeni sezonda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.